Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Terazi Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Terazi Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım sekizlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, hayatımızda yepyeni bir yol seçeceğiz. Bu yol uzun bir yol olacak ama bizim için çok güzel bir yol. Çünkü kendimizi yeniden keşfedeceğimiz ve gücümüzün farkına varacağımız bir yol olacak arkadaşlar. Bu yüzden bu yolda giderken yapmamız gereken en önemli şey geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak ve aldığımız riskleri tekrar almamak olacaktır. Gördüğünüz gibi tılsımlarla uğraşıyoruz. Maddi olarak çok güzel bir geleceğin başındayız. Bunu da çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini de söylüyor bize tılsım sekizlisi. Vallahi geçmişte ne yaptıysak tekrarlamayalım. Kupa sekizlisi arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Pardon, kupa dokuzlusu. <clears throat> Pardon, özür dilerim, kafa gitti bende iyice. Kendimi de düşünüyorum. Terazi burcu olunca tabii insan ne yaptım, ne yapacağım, ne yeni bir yol kendimizde karıştırdım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Tılsım dokuzlusu, sekizlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, dışarıda kaybettiğimiz şefkati kendi içimizde ve ailemizde bulmaya çalışacağız. En önemli iki nokta var şu. Bir, neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğimize bir an önce karar vermeliyiz. İki, hayatımızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde gitmemiz gerektiğini söylüyor bize Kupa sekizlisi arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ben de düşünüyorum ne yapmam gerektiğini şu an. Aynı zamanda bozulan ilişkilerde ön planda biz olacağız. Ee, ne kadar istediklerimiz hemen gerçekleşmese de, düşsek de, kırılsak da, yıpransak da vazgeçmek yok. Yolumuza devam etmek zorundayız arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın.
Dünya kartı benim favori kartım. Gerçekten tarot kartlarında en sevdiğim kart diyebilirim dünya kartı için. Öncelikle şunu söyleyeyim, doğru zamanda doğru yerde olduğumuzu bize söylüyor. Karttaki dört büyük figür, dört büyük meleği temsil ediyor arkadaşlar. Bizi bir çember içine almışlar ve elimizde iki tane asamız var. Ne istiyorsak gerçekleşecek ee, ki ihtiyacımız olan güce sahip olduğumuzu da temsil ediyor zaten kartımız. Büyük arkana kartlarının son kartıdır, şans getiren kartlarındandır. Eğer başarı istiyorsak yapmamız gereken tek şey bizim tarafımızdan atılması gereken adımları atmak. Bunun için de neyden vazgeçip neyden vazgeçmeyeceğinize karar vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın ki bu sayede başarı kaçınılmaz olacaktır. Her ne kadar şöyle söyleyeyim, mutlu sonun habercisi olsa da kartımız yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını söylüyor. Ama bu engelleri de çok kolay bir şekilde atlatacaksınız. Hiç merak etmeyin ve yakın zamanda da çok güzel müjdeler alacağız. Beklediğimiz haberler olumlu olarak karşımıza çıkacaktır. Hiç merak etmeyin. Gerçekten dört büyük melek yanımızda ve bizi koruyor. Bunun da farkına varmamız lazım. Aşk hayatımızda da büyük engelleri atlatacağız ve bundan sonrası her şey daha açık ve net olacak. Bazıları için evlilik, bazıları için nişan, e, ileriye dair kararlar alınmasının altını çiziyor zaten kartımız. Para konusunda da maddi konularda çok güzel bir haber alacağız. Bunun da kutlamasının yapacağımızı söylüyor. Hatta şöyle söyleyeyim, yeni bir iş teklifi alabiliriz ya da e, maddi gelirimizin artacağı yeni bir işe başlayabiliriz. Kupa ikilisi, karşımızdaki insanla çok güzel bir manyetik çekimimiz var ama bu arkadaşlığı korumak için yakın çevremize dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, partnerinizle, eşinizle aranızda sorunlar varsa bunlar sizden kaynaklı değil, dışarıdaki müdahalenin ilişkinize izin vermenizden dolayı kaynaklanıyor. Yani e, hanenize kimsenin müdahale etmesine izin vermeyin. İlişkinizde birileri bir şeyler söylüyorsa partneriniz hakkında yüzleşme isteyin ya da sizi yönlendiriyorsa aşk hayatında şöyle yap böyle yap diye inanmayın arkadaşlar. Maalesef e, çakallar aslan kostümü giymişler. Bu yüzden çevremize sakın ola ki güvenmiyoruz ki iş hayatımızda da birebir gösterdiğimiz uyum sayesinde, azim sayesinde bize çok güzel fırsatlar verecek. Bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım ama iş hayatımızda da bunu gören arkadaşlarımız e, mutluyum, huzurluyum diyecekler, çok sevindim diyecekler ama sırtınızdan vurmak için de elinizden gelen her şeyi yapacaklar. Bu yüzden aşk ve iş hayatınızda kimseye güvenmemeniz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. E, aklınızdaki kişiye karşı da bir an önce adım atın arkadaşlar. Yoksa size karşı olumsuz dolduruyorlar. Bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi eşinizle, partnerinizle aranızda hiçbir sorun yok. Yapmanız gereken tek şey partnerinize güvenmek.
Evet Terazi burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da e, sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falında inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza. Kılıç ası. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kılıçlar zorlukları, savaşı, mücadeleyi temsil eder ki biz de yeni bir yola giriyoruz ama e, kılıç ası da aynı zamanda sahip olduğumuz gücü temsil ediyor. Bu yüzden var olan problemlerimizi çözmek için başlangıçlar yaşayacağız ve bize çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatlar yıkıcı değil, yapıcı fırsatlar olacaktır. Bu yüzden fırsatları en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. En önemlisi mantığımızla hareket etmemiz, duygularımızı dördüncü, beşinci plana atmamız gerektiğinin de altını çiziyor kılıç ası. Her ne kadar zor bir dönemde olsa şiddetli yanlısı değil, en şiddetli dönemde bile barışı sağlayan, ateşkesi sağlayan taraf olmamız gerektiğini de söylüyor kılıç ası ki var olan problemlerimizi çözmek için de en iyisi bu olacaktır zaten. <coughs> Gelelim bir sonraki kartımıza. Bu arada alerjim biraz azdı. Ee, zor nefes alıp veriyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Denge kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Her konuda herkesle uyumu sağlayacağız. Ee, neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğimiz tabi burada da çok önemli bizim için ama zorluğu değil mücadeleyi seçersek, e, barışı seçersek kazanan biz olacağız. Çünkü barışçıl tavrımız, hassas kişiliğimiz bize tüm kapıları açacaktır. Çok güçlü bir dönemde olacağız. Bu gücümüzün farkına varıp e, nasıl desem anın tadını yaşamamız lazım. E, aşk hayatınız başta olmak üzere her konuda ikilemlerin biteceği e, ki denge kartı zaten uçları sevmez. Her konuda orta yolu bulacaksınız. E, partnerinizle aranızdaki sorunlar bitecek. E, fikir ayrılıkları bitecek, ikilemler bitecek. Hatta biriniz benim olsun, diğeri benim dediğim olsun diyorsa ikinizin dediği de olmayacak. Ortak yolu bulup hayatınıza devam edeceksiniz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın ama E, artık sorununuz neyse, aklınızda, kafanızda kurduğunuz ne varsa arkadaşlar bunları partnerinize yansıtmanız gerekiyor ama yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde. Kızgınsanız kızgınlığınızı, öfkeliyseniz öfkenizi her konuda yardımcı olmanız gerektiğinin altını çiziyor denge kartı bize. İş hayatınızda da bozulan ilişkileriniz düzelecektir arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Dediğim gibi her konuda aşk ve iş hayatınızda orta yolu buluyorsunuz. Gelelim. <coughs> Kılıç altılısı. Arkadaşlar bir kıyıdan başka bir kıyıya geçiyoruz ve arkamıza dönüp bakmıyoruz. Ex partner geri dönecek mi? Dönmemesi sizin için daha iyi. Çünkü bir arkadaşınız aracılığıyla e, yeni insanlarla tanışacaksınız, yeni ortamlara gireceksiniz. Burada tanıdığınız biri yeni adayınız olacaktır. Yine bir arkadaşınız aracılığıyla yeni bir işe başlayabilirsiniz arkadaşlar ki her şey istediğiniz gibi tıkırında gitmeye başlayacaktır. Çünkü hayatınızda yepyeni bir sayfa açıyorsunuz. Dediğim gibi bir kıyıdan başka bir kıyıya geçiyorsunuz ve diğer kıyı sizin için bolluğun, bereketin, refahın olduğu bir kıyı olacak. Her şeyden önemlisi de tehlikelerden, sırtınızdan vuran insanlardan uzaklaşıyorsunuz. Bu da bizim için çok güzel bir durum zaten. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç yedilisi. Hile ve ihanete karşı bizi uyaran karttır Kılıç yedilisi. Birileri arkamızdan kuyumuzu kaçma, kazmak için konuşuyor. Bir sirk var, bir oyun oynanacak ve bunu sinsi sinsi parmak uçlarında yapacak arkadaşlar. Kim yapacak? Çevremizdeki, en yakınımızdaki insanlar. Bu yüzden kimseye güvenmememiz gerektiğini zaten size söylemiştim. E, sorumluluklarımızdan kaçmayalım ve gerçekleri görmemezlikten gelmeyelim. Aman o benim arkadaşım yapmaz, aman o benim dostum, aman yıllardır tanıyorum. Hiç kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Çünkü kılıcı kimden sırtımıza yiyeceğimiz maalesef belli değil. Daha doğrusu belli ama çok yakınımızda. Sadece size isim veremiyorum. Bu yüzden kimseye güvenmemeniz sizin için en iyisi olacaktır. Özellikle aşk hayatınızda sizi e, üzmeniz, üzmek isteyen, üzülmeniz için elinizden gelen her şeyi yapan, belki de partnerinize göz koymuş olan çevrenizde insanlar var. Bunlara çok dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. E, iş hayatınızda da dediğim gibi e, her yüzünüze gülene, her yardım etmek isteyene sakın güvenmeyin. Bunun altında çok büyük kalırsınız ve çok büyük zararlara da uğrarsınız arkadaşlar. Bunu da zaten yaparsanız zamanla görürsünüz.
Evet Terazi burcu arkadaşlarım. Heh, aynı zamanda sizin de kimseye hile ve ihanette bulunmamanız gerektiğini de söylüyor Kılıç Yedilisi bize. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.